Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. yirmi dört Ağustos Perşembe Ankara yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. Akabinde de dokuz, e, akabinde Kocaeli'de on koşulu bir programımız var. Orada da iki altınımız olacak. Tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum. Aynı şekilde hem Kocaeli hem, hem Ankara hem Kocaeli programı aynı videoda bulabilirsiniz sevgili dostlar. Evet, e, beğen butonuna basarak da bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, bu aralar gerçekten kötü gidiyoruz sevgili dostlar. Ee, özür diliyorum tüm yarış severlerden. Tabii ki bizim ön planda çıkarttığımız safkanlar oluyor. Bankolarımız oluyor ama dilediğim sonuca bir türlü ulaşamıyoruz. Bir kara bulut üstümüze geziyor ama ben yarınki Ankara programından bayağı bir umutluyum. Akşama Kocaeli programı da aynı şekilde. Tabii ki e, hep yorum yaptığımız için her zaman umutluyuz ama e, bir türlü istediğimizi elde edemiyoruz. İnşallah bunu yarın Ankara'yla e, kırarız. Kocaeli'yle güzel bir sonuç, Ankara'yla güzel bir sonuçla ayrılırız. Tüm yarışseverlere bol şanslar diliyorum. Evet, yorumlara geçelim sevgili dostlar. Birinci koşu saatlerimiz on dördü gösterdiğinde handikap on dört, üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre çime çıkıyor. altı safkanımız yer alacak. Evet, burada koşuya baktığımızda iki nolu Sağlam Can Ayhan Kurşun eşliğinde ve de bir nolu Akınay Mehmet Akyavuz'la bir iki adım öne çıksa da ben burada iki tane daha safkan önereceğim. O da son koşusunu kazanarak e, form yakalayan Müslüm Çelik eşliğinde Tahsin Ağa'ya dikkat ve de beş nolu Alşirinoğlu Aziz Akdemir'le bu safkandan, yani e, kapalı bir kutu, tam kumda o kadar çok etkili değil ama yarın e, gerçekten zincirleri kırabilir, sürprize başlayabiliriz. Ben beşi de eksik etmeyeceğim. Ufak bir çel oynayacak arkadaşlar için iki bir yeterli gibi görünüyor ama ben üç ile beşi de bu koşuda eksik etmeyeceğim birinci koşumuzda. Evet, geçelim ikinci koşumuza. Handikap on altı, üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre çime çıkıyor. beş safkanımız yer alıyor. Evet, e, burada bankom olacak. O da Umut Bey diyeceğim ben sevgili dostlar. Yani Özdere birinci artık uzanmasını bekliyorum. Yarın Mehmet Akyavuz eşliğinde bir nolu Umut Bey yarın benim bankomdur. Buna ciddi rakip e, Yamatai Vedat Emir'le son yaptığı iki koşu güzel ikincilik. Ondan önce üst üste kazandı. İyi koşacaktı. Burada üç nolu safkanımız benim kafamı bir tek kurcalayan bir safkan. O da üç nolu Müslüm Çelik. Aslında ben bir mi üç mü arasında gidip geldim. Sonra Umut Bey'e ben e, yöneldim. Biraz daha kalite bulduğum için Umut Bey dedim. Ama tabii ki burada ikili için üç ve beş, yani burada ciddi rakipleri olacaktır. Yamatai de tabii ki rakibi olacaktır ama ben üçten çok çekiniyorum. Ee, bir de karar kıldım Umut Bey'le, inşallah ayağa düz basar, bizde yanıltmaz. Bir bankom diyeceğim, üç ile beş ikili için önereceğim isimler. Evet, üçüncü koşumuza devam edelim. Şart dört yamak iki sınıfındaki apranti arkadaşlarımız at binecekler. üç ve yukarı İngilizlerin iki bin iki yüz metre çime çıkıyor. altı safkanımız yer alıyor. yedi plasa ve birinci üçlü ganyanımız başlayacak. Ben burada iki safkanla geçeceğim. Onlar kimler? dört nolu Çetrefilli diyeceğiz Muhammed Özdemir eşliğinde ve de beş nolu safkanım Serkan Yıldız'la. Bu iki safkan yeterli olacağını düşünüyorum. Hatta ikili bile deneyeceğim bu safkanların arasındaki mücadelede. dört beş beş dört benim için yeterlidir bu iki safkan. Evet, dördüncü koşumuza devam edelim. İkinci altılı ganyanımız başlıyor. Maiden bir koşu, iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre çime çıkıyor. on safkanımız yer alacak. Evet, burada da dört safkanla geçme planladım bir koşu. Tabii ki ilk tercihimiz yedi nolu safkanımız İşman Çizik eşliğinde. Benim ilk tercihim. İkinci atım iki nolu Eshar diyeceğiz. Mert Gökalp Aslan eşliğinde. on nolu safkanımız Özcan Yıldırım'ı görüyoruz. Ve de sekiz nolu safkanımız Ayhan Kurşun'la iyi bir performans gelmesini beklerim. Diğer safkan olacak yedi, iki, on ve sekiz benim tercihim. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayındaki sıralamam bu şekilde oluşacak. Evet, geçelim beşinci koşumuz handikap on beş dişiler ama dört yaşlı Arapların bin dört yüz metre çime çıkıyor. on bir safkanımız yer alıyor. altı ile yedi nolu Bal Balam ekür olarak start alacaklar. Evet, burada sıralamamı biraz kalabalık tutacağım. Hatta bir tane de sürpriz isim olacak. Yarın ne konumda çıkacak onu tam kestiremediğimiz için dört nolu Taşpınar yaptığı iki koşusunu üst üste kazandı. Çok formda gireceği bu koşuya. Gerçekten e, yani önde gelen bir isim Ayhan Kurşun eşliğinde. Ama burada e, sevgili dostlar üç nolu Prenses D Vedat Abiş'te dikkat. iki nolu Safkan Altın Eken. Sonradan beş nolu Savaşçı Hatun Müslüm Çelik'le ve de dokuz nolu Safkan'ıma Mücahit Bayır'la çok çok dikkat diyeceğim bu safkana. Bomboş kiloyla sürprize imza atabilir. Dikkat. Evet, sıralamam dört, üç, iki, beş ve dokuz şeklindedir beşinci koşudaki sıralamamız.
Evet, geçelim altıncı koşu kısa vade sekiz dişilere mahsus üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum altı safkanımız yer alıyor. Dörtlü gayrımız başlayacak. Evet, burada da iki safkan yeterli gibi görünüyor ama bir safkanı da ben es geçmeyeceğim. iki nolu Bevişya ve de bir nolu Yennefer Ayhan Kurşun'la biri de Akın Sözen eşliğinde piste çıkacaklar. Yani iki bir çizgi dört nolu safkanım Saadettin Boyraz'a çok dikkat diyeceğim, üstüne basarak önereceğim ve de kuponumda şans vereceğim bir safkan. iki bir dört benim sıralamam. Evet, yedinci koşu kısa vadeli üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metre kum. yedi safkanımız yer alıyor. İkinci üçlü ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Evet, burada kalabalık tutacağım bir koşu, hatta hatta kapamaya kadar gidilecek bir koşu sevgili dostlar. Gerçekten e, çok formda olan safkanlar var. Tabii ki burada koşuya baktığımız zaman Power Soul Hişman Çizik eşliğinde. Yani ben koşuyu çalmasını ve kazanmasını bekledim bir safkan. Ama koşu içerisinde bir aksilik yaşadığı takdirde buradaki tüm safkanların geliri var sevgili dostlar. Bir tek eğer risk alacağım diyecek arkadaşlar Power Soul'a yönelebilir. Ama tabii ki bankomuz, alternatif bankomuz var sonraki koşularda. Burada Power Soul'u ben gerçekten çok çok önde tutuyorum. Hişman Çizik'le kazanma bende çok yakın. Ama yarışları inceledim. Gelmediği takdirde, bir şanssızlık yaşadığı takdirde önü kapanabilir. Yarıştan çıkamaz, yani çıkartmazlar, pusar. O yüzden dolayı yani burası üç başta olmak üzere çok çok önde tutuyorum. dört, bir, altı, beş, yedi, ikiye kadar gerçekten yazılacak tam bir kapamalık bir koşu sevgili dostlar. Ee, yani sıralamam şu şekilde olacak. İster e, gözümüzü kapatıp tek atabiliriz üç nolu Power Soul'u ya da sıralama olarak veriyorum. Tuttuğumuz e, safkanları gelmezse şunlar gelir diye ikinci, üçüncü atlarımızı da değerlendirebilip yazabilirsiniz. üç atla, dört atla, iki atla veya tek de dediğimiz gibi. Ama kapama daha da büyük bütçeli oynayacak arkadaşlar. Haş diyerek rahat bir yere seyredebilirler. Yani üç başta olmak üzere dört, bir, altı, beş, yedi ve iki. Yani kapamaya kadar gittik. Dileyen arkadaşlar verdiğimiz dört at, üç at, iki at veya teke de düşürebilirsiniz. Gerçekten zor bir koşu ama üç Power Soul bende çok çok önde. Evet, sekizinci koşu kısa vade altı, dört ve yukarı Araplar bin dokuz yüz metre çime çıkıyor. yedi safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada ben banko tercihimi e, yapacağım. O da tabii ki baktığımız zaman Nosu, Foto Kızı, Gün, e, Günpınar'ı e, yani form yakaladılar. iki nolu safkanımız ona keza. Ama bir nolu Çakmak Şah diyeceğim ben Özcan Yıldırım'la piste çıkacak. Artık yaptığı iki koşusunu ikinci, üçüncü hanesine yazdırdı. Bu sefer tekrar birinciliğin güçlü aday olduğunu düşünüyorum ve de kuponumda banko olarak tercih yapacağım. üç ile altı rakip olarak görüyorum. Tabii ki beş nolu foto kızı da olabilir. üç nolu Günpınar'ı da girebilir. Yani devreye ama bir nolu Çakmak Şah diyeceğim. Kenara çekileceğim. üç ile altıyı ben ikincilik için değerlendireceğim. Ama daha fazla at yazacak arkadaşlar beş nolu foto kızını da tavsiye edebiliriz. Veya Seval Can, o da sonlara etkili gelen bir safkan Müslüm Çelik'le. Ee, benim bir nolu Çakmak Şah bankom üç altı diyerek burayı ikili için değerlendireceğim. Daha büyük bütçeli oynayacak arkadaşlar. beşte yediyi de e, yani bütçemiz olsun da yazabilir. Alternatif bir bankom var son ayakta. Dileyen arkadaşlar oraya yönelip burayı yıkabilir. Veya burada Çakmak Şah'a güvenen arkadaşlar son ayaktaki koşumuza evet geçelim. Orada da anlatalım. dokuzuncu koşu altılı ganyanımızın son ayağı. Bir maiden koşu, dişler arası iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre çime çıkacak. Evet, burada alternatif bankomuz Vedat Abiş eşliğinde piste çıkacak olan son yaptığı iki koşusunda gerçekten çok başarılı, üst üste ikincilikler hanesine yazdırdı. Alternatif bir banko diyeceğiz sevgili dostlar. Yani sekizinci koşuda bir not Çakmak Şah'a güvenmeyen arkadaşlar üç, altı, beş, yedi de geçebilir. Ben bir banko olarak kendi kuponumda bırakacağım. üç altı ikili alacağım. Dileyen arkadaşlar beş ile yediyi de burada sürpriz hanesinde değerlendirebilir. Burada dokuzuncu koşuda beş nolu alternatif bankomuz. Ben burayı da birazcık kalabalık geçtim. yedi, iki, dokuz, on ve bir şeklinde bir sıralamam oldu sevgili dostlar. Alternatif bankomuz beş nolu safkanın Vedat Abiş'le. Evet, yedi, iki, dokuz, on ve on birde çok çok sürpriz hanesinde yazabileceğimiz safkanlar sevgili dostlar. Evet, Ankara koşularımızı bu şekilde noktaladık. Yorumları yaptık. Güvendiğimiz safkanlar, banko adaylarımız, alternatif bankolarımız oldu. Dileyen arkadaşlar ona göre tabii ki son noktayı yarış zamanı geldiğinde sizler koyuyorsunuz. Bizler çalışmalarla ön planda tuttuğumuz koşu analizlerini, koşuları inceleyip baktığımızda bizim karşımıza çıkan safkanlar bunlardı. Evet, vakit kaybetmeden Kocaeli programımıza geçelim. Evet, Kocaeli programımızı açalım sevgili dostlar. Evet, Kocaeli'de on koşulu bir programımız var. Birinci koşu saatlerimiz on altı kırk beşte şartlı üç yamak iki, dört yaş Araplar iki bin metre kuma çıkıyor. on bir safkanımız yer alacak. Evet, burada bir Altınoğlu İbrişim Hanım'la başlayacağız. İlk tercihimiz, ikinci atımız bir nolu safkanın Baba Fahrettin diyeceğiz. Üçüncü atımız beş nolu Hırsın Ateşi Cemal Tun'la. üç nolu İzmir'in Nefesi Sadık Altay'la ve de iki nolu Güneşin Doğuşu diyeceğiz sevgili dostlar. altı bir beş, üç ve iki birinci koştaki sıralama.
Evet, geçelim ikinci koşumuza. Meydan üç yaş Araplar bin iki yüz metre kum, on bir safkanımız yer alıyor. bir nolu Yaşar Soy ve beş nolu Ozan Kaya ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada da tuttuğumuz üç safkan var. Onlar sırayla şu şekilde üç nolu Avcı Oğlum'la Adem Aslan'la piste çıkacak. Ben yaptığı iki koşusu altıncılık son koşusunu gerçekten çok çok bayıldım. Bir üçüncü hanesine yazdırdı. Bir turbo orijini Adem Aslan'la benim ilk tercihim üç Avcı Oğlum diyeceğim. İkinci atım iki nolu Alkanlı Mehmet Kaya eşliğinde ve de yedi nolu Yüksek Kaya diyeceğiz. Nevzat Avcı eşliğinde piste çıkacak. E, bu üç safkanla buraya geçmeyi planlıyorum. üç, iki, yedi benim sıralamam. Evet, geçelim üçüncü koşu. Birinci dörtlü ganyanımız başlıyor. Handikap on altı üç ve Kore İngilizler iki bin metre kum altı safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada iki safkanla geçeceğim bir koşu. Onlar kimler? iki nolu safkanımız Sadık Altay'la ve de bir nolu safkanımız Adem Ceylan eşliğinde piste çıkacak. Ben bu e, pardon arkadaşlar, çok çok özür diliyorum. Dördüncü koşuya gittim, özür diliyorum. E, ben de baktım ya burada banko mu olacak? E, dedim evet, işaretlemişim. Son anda. Evet, burada üçüncü koşu, çok özür diliyorum sevgili dostlar. Burada bankomuz olacak. E, pardon, dördüncü koşudaki sıralamayı verdim. Hemen e, baktığımda yani burada bankomuz olacaktı dedim. Evet, burada üç nolu safkanımız Mustafa Çiçek eşliğinde piste çıkıyor. üç nolu Father Ferit diyeceğim ben. E, Mustafa Çiçek eşliğinde yarın benim sığınacak limanım olacak. Birinci altılı ganya, e, ganyan için e, üçüncü koşuda üç benim bankom, altı ile bir ikili için cazip isimler olduğunu düşünüyorum. İkili için değerlendireceğim. üç bankomdur sevgili dostlar. Çok çok özür diliyorum tekrardan. Evet, geçelim dördüncü koşu şartlı beş, iki yaşlı İngilizler bin beş yüz metre kum. beş safkanımız yer alıyor. yedi plasa ve birinci üçlü ganyanımız başlıyor. Evet, burada iki safkanla geçeceğim. Onlar kimi? iki nolu Selanik esintisi Mehmet Kaya'yla ve de bir nolu safkanımız Mustafa Çiçek eşliğinde. Ben bu iki safkan bu koşu için yeterli olacağını düşünüyorum. iki bir dördüncü koşudaki sıralamamız. Evet, beşinci koşumuzda devam edelim. Handikap on dört dört ve Kara Araplar bin dört yüz metre kum on iki safkanımız yer alıyor. İkinci altılı ganyanımız başlıyor. Evet, burası zor geldi bana sevgili dostlar. Zor bir koşu. Ee, sıralamam şu şekilde olacak. iki nolu Sarraf Baba diyeceğiz Adem Şenbahar eşliğinde. İkinci atımız üç nolu Altın Dere Sadık Altay'la. beş nolu Efer Görkem Özçelik'le. yedi nolu İlelebet Ali Yıldız'la. Ve de burada hiç yabana atılmayacak bir tane isim önereceğim. Yarın gelirse gerçekten sürprizi patlatabilir. O da Selim İpek eşliğinde Yeşil Kale diyeceğim. on bir nolu safkanımız. iki, üç, beş, yedi ve on bir benim sıralamam iki, ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağında.
Evet, geçelim altıncı koşu meydan. üç yaş Araplar bin iki yüz metre kuma çıkacak. on iki safkanımız yer alıyor. İkinci beşli ganyanımız başlıyor. Birinci altılı ganyanımızın da son aya iki ve on bir nolu Dil, Dil Çağ ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada da üç safkanla geçme planladığım bir koşu. sekiz nolu Uçan Yaprak'la başlayacağız. Mehmet Kaya eşliğinde. Bir nolu Gecenin Gölgesi diyeceğiz. O da apranti arkadaşımıza Enes Bozdağ ile ve de üç nolu Kunya diyeceğiz Mustafa Çiçek'le. sekiz, bir, üç benim sıralamam bu şekilde oluşacak altıncı koşumuzda. Evet, yedinci koşumuza devam edelim. İkinci dörtlük aynımız başlıyor. Kısa vadeli dişiler ama mahsus bir koşu üç ve yukarı İngilizler. bin dokuz yüz metre kum dokuz safkanımız yer alacak. Evet, ilk tercihimiz beş nolu Pixie ile başladı. Mahmut Turan eşliğinde. Özdeli birinciyle bir iki adım daha yakın gibi gördüm ben bu koşu için. beş önceliğimiz olacak. dört nolu Kartanesi Nevzat Avcı'yla, dokuz nolu Toriçem Kadir Tokoçoğlu eşliğinde, bir nolu Ada Kızı ve de yedi nolu Safkan Mustafa Çiçek'le şanslı bir koşuya çıktıklarını düşünüyorum. beş, dört, dokuz, bir, yedi yedinci koşudaki sıralamam. Evet, sekizinci koşumuzda devam edelim. Şartlı dört, üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kuma çıkıyor. on safkanımız yer alıyor. İkinci üçlü ganyanımız başlayacak. Evet, burada bankomuz olacak. Markı, Markiz diyeceğiz Mehmet Kaya eşliğinde. Yani bu grupta ben geçileceğini de düşünmüyorum. Tabii ki at ata her zaman geçer. Yanılabilir, bir sıfır beşler her zaman yıkılıyor. Görüyoruz ama burada Markiz yani biraz zor gibi geldi. Zor geçili gibi geldi. Çünkü kumda gerçekten çok farklı koşan bir safkanımız. Tecrübeli bir jokey arkadaşım Mehmet Kaya da üstünde. Marquez benim yarın ikinci altılı ganyan için banko ismimdir. bir ve beş nolu safkanları da ikili için değerlendireceğim. iki nolu Marquez benim bankomdur. Evet, geçelim dokuzuncu koşu şartlı dört, üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metre kum yedi safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada iki safkanla geçmeyi planladığım bir koşu. Onlar kimler? King Usta beş nolu safkanın Mehmet Kaya'yla ve de dört nolu safkanımız Sadık Altay eşliğinde son koşusunu kazanarak bu koşuya geliyor. beş dört benim bu koşu için önereceğim iki safkan. Evet, geçelim onuncu koşu altı ganyanımızın son ayağı meydanı. üç yaş Araplar bin iki yüz metre kuma çıkıyor. on iki safkanımız yer alacak. Evet, burada on iki nolu Umay ile başlayacağız Mehmet Kaya eşliğinde. on bir nolu safkanın Bayındırlı Kız Sinan Özen'le. altı nolu safkanımız Mala Macalatım Macalatım e, Kadir Tokoçoğlu'yla ilk startı bir dördüncülük e, mutlaka değerlendireceğiz. beş nolu Koçerim Nevzat Avcı'yla, dört nolu Kafacı Mahir Görkem Özçelik'le ve de iki nolu safkanımız Ali Yıldız'da iyi bir performans gelmesini bekleyelim. Son ismim on iki on bir, altı beş, dört ve iki son koşudaki sıralamam bu şekilde oluşacak. Evet, hem Ankara hem Kocaeli programı için tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum. Beni dinlediğiniz için herkese çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Ayakları düz bassın. Hoşça kalın sevgili dostlar.